Aylardan Ağustos, günlerden Cuma,
Gün doğmadan evvel İklim-i Rum'a,
Bozkurtlar ordusu geçti hücuma…
Yeni bir şevk ile gürledi gökler
Ya Allah… Bismillah… Allahuekber!
Önde yalın kılıç Türkmen başbuğu,
Ardında Oğuz'un elli bin tuğu…
Andırır Altaylardan kopan bir çığı,
Budur peygamberin övdüğü Türkler
Ya Allah… Bismillah… Allahuekber!
Türk ulu Tanrı'nın soylu gözdesi,
Malazgirt Bizans'ın Türk'e secdesi.
Bu ses insanlığa Hakk'ın müjdesi,
Bu sesle birleşir bütün yürekler
Ya Allah… Bismillah… Allahuekber!
Nağramızdır bugün gök gürültüsü,
Kanımızdır bugün yerin örtüsü,
Gazi atlarımın nal parıltısı,
Kılıçlarımızdır çakan şimşekler
Ya Allah… Bismillah… Allahuekber!
Yiğitler kan döker bayrak solmaya,
Anadolu başlar vatan olmaya,
Kızıl elmaya hey, kızıl elmaya, en güzel marşını vurmadan mehter
Ya Allah… Bismillah… Allahuekber!